Hoş geldiniz.
Sağ ol abla.
Ee, Gamze'nin biraz önce işlediğimiz konu var ya, Nergis Hanım'ın e, konusunu takip ediyor musun yayın arasında?
Evet. Evet. Evet.
İzliyor musun yani?
Ay sonra?
Hı?
Evet.
İzliyorsun. Gamze'ye bir mesajın var mı?
Yani Gamze'ye mesajım ver, vermem. Yani benim gün pişman olacağı kesin yani. Şimdiden söyleyeyim, pişman olacağı yola gitmesin, bence ailesine dönsün. Yanlış bir yolda.
Ee, insan e, kendi dünyasında ve olayların kendi içindeyken çok dışarıya bakamıyor, göremiyor. Sen şimdi e, dışarıdan bir göz olarak başka birinin hikayesine bakıyorsun, değil mi?
Evet.
Gerçeğine bakıyorsun. Seninkiyle aynı.
Evet, aynı oluyor.
Siz pişman mısınız peki?
Evet, pişmanım.
Evet, insan gerçekten hayatında bir kere yaşadıklarına, yaptığı her şeye, olaylara, olayın içinden değil de dışından çıkıp baktığında bazı şeyleri daha net görüyor ve algılıyor. Bunu herkese de tavsiye ediyorum. Çünkü içindeyken bir savruluyorsunuz, anlamıyorsunuz, hep e, anlık olaylara tepki veriyorsunuz. Ama dışarı çıkıp baktığınızda gelecekle de ilgili bir öngörünüz oluyor. En çok neye pişmansın?
Çocuklarımı o halde bıraktığımı.
Hı?
Çocuklarımı o halde bıraktığımı.
Çocukları o halde bıraktığını. Annesiz ne yaparlar?
Evet.
Ne yapabilirler? Gittin yoksun, beş yıl yoksun, üç yıl yoksun, yedi yıl yoksun, yirmi yıl yoksun. Sensiz büyüyecek olan çocuklar var. Sensiz de büyürler mi?
Büyürler ama.
Boyları uzur, uzar, kolları uzar, alışkanlıkları değişir. Bir tek neresi büyümez biliyor musun? Duyguları büyümez. Hep o duyguları, o anne eksikliği o bıraktığın yaşta kalır. Orası asla gelişmez. Ya belki hayatlarında onları hiç bırakmayacak bir sevgili seçerler ya da sürekli bırakıp giden birilerini seçerler. Eksik neyse onu o şekilde tamamlamaya çalışırlar. Cuma günü bir karar verdin. Ee, dedin ki ben kimsenin hiçbir şey değil Gülizar olacağım.
Evet.
Ne demek bu?
Evet. En azından çocuklarımın sadece annesi oldum.
Sadece çocukların annesi olmak istiyorsun.
Evet.
Kararın arkasında mısın?
Evet.
Hasan?
Giderken anne bulmadan gitti ya abla. Şimdi bu çocuklara nasıl Gülizar'a ben geri döneyim de Gülizar diyor ya çocukların annesi olacağım diyor ya. Nasıl güveneceğim ben Gülizar'a bu annesi olmasını?
Günde bir karar değiştiriyorsun, farkındasın değil mi?
Yo ben karar değiştirdim.
Geçen güvenirim diyordun, şimdi güvenmiyorum diyorsun.
Ben diyorum ki ne şimdi Gülizar'a çocuklarımı diyorum ya güveneceğim için hani diyor ya çocuklarının başında duracağım. Bunun için ben geçen hafta da programdan öncesinde Gülizar'la biz beraber bir konuşma yapmıştık.
Hı hı.
Çocukları her türlü sahip çıkacak, yanında olacağız ayrılmaması için. Ve Gülizar ondan sonra döndü dedi ki ne ben Baba Beygir'le gitmek istiyorum dedi. E şimdi bugün yarın aynısını demeyeceğinin garantisi yok. Gülizar bana bunu garanti verirse sıkıntı yok abla.
Ben kararımın arkasındayım. Ben sadece Gülizar da olabilirim.
Bir tarafta şunu söylemeye çalışıyor. Aslında haklı tarafı da var. O günün şartlarında hani döndüğünde çocuklarının başında anne olarak var olduğunda ben onun yanındayım. Onun üzerine karar değiştirince Gülizar beni korkuttu diyor. Şimdi gene diyor çocukları ben onunla veririm ama üç gün sonra bırakıp kaçmayacağının garantisi var mı?
Şunun altını çizeyim Esra abla, ben çocukları Gülizar'a vermem. Gülizar gelirse bize gelir. Gelmezse ben çocukları asla Gülizar'a veremem.
Gülizar seninle nereye gelecek?
Yani Gülizar çocukların yanında annesi olarak yaşamak istiyorsa bizimle yaşar. Yoksa ben Gülizar'a çocuklar asla veremem.
Bizimle derken seninle de mi?
Aynen çocuklarla.
Ha, evliliğe devam etme koşuluyla.
Aynen. Yoksa zaten ben Gülizar'a asla çocuklarımı veremem.
O senin kararın değil mi? Bırak da mahkeme karar versin.
Mahkeme karar veriyorsa sıkıntı yok. Saygı duyuyorum. Giderken onu sen kendin kararını vermişsin zaten. Mahkemeye bırakmamışsın. Güzel bir şekilde bırakmışsın ya. Onu hani diyorsun ya Hasan'a bıraktım diyelim. Ben o karara saygı duyuyorum. Arttığındayım. Sen çocukları bırakıp gitmeseydin başı tacıydı. Ama bu saatten sonra ben sana asla bu çocuğumu veremem.
Boşanmak istiyor musun?
Gülizar'a geçen hafta da dedim abla bunun için. Eğer bu Gülizar boşanmak istiyorsa çocuklarımın altın parasını versin, velayetini alsın, versin.
Altın yok, onu sen çıkarıyorsun ortaya. Sen otelde yine dedin, kendin söyledin.
Ben ben çocuklarımla boşanırım.
Altını ben yarattım, sen de bul dedin.
Yoksa asla boş şey yapamam.
Niye olmayan bir şey yaratmamı bekliyorsun sen? Sen de kabullendin bunu.
Gülizar ben sana altınları iade ederken Selim kardeşim yanında mıydı, yanında değil miydi?
Tamam da altın yoktu, para vardı, yalan söylemişti orada.
Ben sana bir şey soruyorum. Ben sana bir şey soruyorum. Selim abin yanında.
Otelde sen de kabullendin, altını yok dedim, tamam dedim, ben çıkardım, sen de yarat dedin orada.
Ablacığım bir izah ediyorum. Gülizar'a soruyorum. Altın annem ve Selim kardeşim yanında mıydı, alırken abi yanında değil.
Ya ben boşanmayı sordum, konu altına geldi. Altını konuşuruz.
Tamam da o senin verdiklerin altın ama evinde duruyor.
Ablacığım ben çocuklarımın, çocuklarım hakkı olan şeyleri versin boşanırım.
Kardeşiyle birlikte verdiği altın, tamam kabulleniyorum.
Gülizar istiyorsa boşanmayı.
Altın nerede?
Evde duruyor. Bak dört tane altını vardı. Dört tane miydi? Büyük küçük vardı. Onu ben hiç almadım.
Anladım.
Altın duruyor.
Peki sen boşanmak istiyor musun?
Görüyor musun abla? Ben çocuklarımın velayetini, maddi durumunu istiyorum, boşanırım.
Çocukların velayetini alırsan
Aynen. Çocuklarımın para hakkı olan parasını da istiyorum abla. Götürdüğü parayı. seksen bin lirayla altını.
sen
Ben de boşanmak istiyorum Esra abla. <clears throat>
her ikiniz de aslında ayrılmak istiyorsunuz. Ama senin biraz önce söylediğin başka bir şeydi.
Ben Gülizar'a şöyle soruyorum abla.
Bana diyor ya Esra abla hani kararını değiştiriyor ya, kendisi de kararının üzerinde durmuyor yani.
Ben kararım net. Gülizar çocuklar istiyor ya Esra abla. Hı hı. Ben çocukları veremem. Ben geçen hafta, iki hafta önce de dedim. Ben çocuklarım için Gülizar'a katlanırım dedim. Bunun altını on defa yine çizerim.
Hı hı.
Ve çocuklarımın üzerine, çocukların kötü olmaması için, iyi bir gelecek görmesi için ben Gülizar'a katlanırım demiştim.
Ben o gün ne söylediğini çok iyi hatırlıyorum. Hatta böyle ılımlı geçmişti o görüşme ama sonradan dengeler değişti. Nasıl olacak sizin işiniz?
Ben geçen hafta dediğim gibi bugün de söylüyorum abla. Eğer Gülizar çocukların başında duracaksa ben çocuklarıma asla veremem.
Nerede duracak? Siz şimdi Kahramanmaraş'ta yaşıyorsunuz. Kahramanmaraş'ta sen o günde ben zaten çalışıyorum. Ben şartları sağlarım. Gülizar çocuklara bakar ve onlarla beraber kalır ve ayrılırız demiştin.
Aynen Gülizar'a ben başka yere de gitmeyi teklif etmiştim abla. Ee, orada oteldeki arkadaşlara da anlattım. Otelde kalan kişilere eğer Gülizar başka yerde kalırsa yine ona razı olurum. Ben çocuklar için katlanacağımı söylemiştim.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu siz de sordunuz. Ben size de aynı cevabı söylerim.
Evet, yeter ki anneleriyle beraber olsunlar, o sevgiden mahrum kalmasınlar dedi. Şimdi bu şart, yani bu nasıl sağlanacak?
Şunun bilincinde olsun Gülizar. Asla ben çocukları verip de göndermem kendisiyle.
Bu iş çocuk oyuncağı değil. Hani bir kere bıraktı gitti, bir dahakine izin veremem diyor.
Aynen.
Sen niye bu boyada gitmeye karar verdin? Burada her şey bitmiş, çözülmüştü. Niye bir anda onunla ol, yani onların yanına gitmeye karar verdin? Ne değiştirdi kararını? Kim etkiledi?
Ya para para diyordu ya en azından.
O para İ B A N'la gönderilir. Bak o savcılığa vermiş, o gün gitmiş bırakmış emanete. Böyle yapılırdı. Siz burada her şeyi bağlayıp, e, çözüp, e, sorunları ortadan kaldırıp çocuklar ve kendinizle ilgili bir karar verip bir gelecek bir gelecek planı çizdiğinizde ne oldu da sen Urfa'ya ve Bubolar'a gitmeye karar verdin?
Tamam da ben otelde yine söyledim ki Esra abla kendisine söyledim.
Bir şey olmalı orada.
Yok bir şey de yok.
Yani başladığın noktaya geri dönmek için önemli bir gelişme olmalı. İkna edilmelisin.
Gerçekten bunu merak ediyorum. Kayıptın, seni bulduk, buraya geldin, sorunu çözdün, her şeyi, herkes eteğindeki taşları döktü. Uzlaşma sağlandı, sen çocuklarınla kalacaksın, siz boşanacaksınız ve ayrılacaksınız. Bitti konu, değil mi? Fakat bir şey oldu yani o sabah kalkıp sen dedin ki ben buradan bu boya gidiyorum, Urfa'ya. Kızım bak, tehdit mi aldın, bir şey mi oldu, baskı mı yapıldı?
Yok, tehdit falan olmadım Esra abla. Baskı falan da yok.
Ne bileyim bu paranın suyunu çekti de sen gel de en azından buradayken biraz daha harcamış gibi gösterelim. Bir sebep olmalı.
Yok, öyle bir şey de demediler.
Anlat. Hasan.
Benim iki kararım var abla. Eğer Gülizar çocukların başına gelecek duracağım diyorsa beraber devam edeceksek bu. Eğer yoksa benim çocuklarımın altın ve parasını getirsin. Ben boşan...
Dur, birinci kararın neydi?
Birinci kararım Gülizar çocukların başına gelecek. Bana yanlış yapmaması garantisini gösterecek. Beraber yaşamaya devam edeceğiz.
Evliliğiniz devam edecek.
Aynen.
İkinci kararın?
Ama ikinci kararım eğer ayrılmak istiyorsa burada net söylüyorum. Ben altın ve paramı çocuklarımın velayetini istiyorum.
Altın yok. Yine söylüyorum.
Şüphesiz.
Altın yok.
Hem de burada canlı yayında öyle gizli saklı değil, arkada önünde değil.
Altın yok. Ben de söylüyorum altın yok. Sen otelde o gün kendine kabul ettin dedim ben sana.
Ben altını, ben altını,
Altını almadım diyorsun. Sen diyorsun ki orada altını ben söyledim. Sen de çıkar diyorsun.
ben altını diyorum ki ne sana, ben altını diyorum ki ne Selim kardeşin ve kaynanasının yanında iade etmişim eline.
Nereden çıkarmamı bekliyorsun? E tamam da o altının duruyor. Ben altın getirmedim.
Ve ben altını iade etmişsem ablacığım, etmişsem Gülizar'a söyleyelim.
Sen bir gün otuz altın diyorsun, sonra on altın diyorsun.
Benim altınım evde değilse demek ki ne Gülizar'da.
Altının ne kadardı zaten?
Kim götürdüyse ona verdiyse ondan çıkarsın Gülizar.
Beni kimse de götürmedi.
seksen bin lira para, elli bin lirası ortada kaldı. otuz bin lirası nerede sıra abla?
Beni kimse götürmedi.
Götürmediyse otuz bin lirası nerede? Bu tamam elli bin lira çıkıyor. Kalanı nerede? otuz bin lira buhar mı oldu arada? Senin aracın kim? Bunlar aracını söyle ya.
Hiç kimse değil.
O zaman kimse değilse bu arayı altını getir benim. Çocuklarımın velayetini de ver.
Altın altın yok.
Ayrılalım. Sıkıntı yok.
Altın altın yok.
Para? Para da yok. Bildiğin, senin bildiğin, elinde olan, senin koruma altında olan para da yok.
Ben ikisinden
Şimdi e, hayat seçim ve tercihlerimizin toplamı aslında sonucu. Bir seçim yapıyoruz. Ondan sonra onun arkasından gidiyoruz, karar ver- veriyoruz. Ben şunu merak ediyorum. Esra Hanım sana cuma günü o çocuklarının e, sesini ve görüntüsünü göstermemiş olsaydı da yine aynı kararda olur muydun?
Evet.
Anneliğin e, o konuda kişisel kanaatim o, yanlış da düşünüyor olabilirim. E, anneliğin içgüdüsel olduğunu düşünüyorum ben. Birileri çıkarsa, hayatımızda bir şeyler çıksa, önümüze duvar gelse, yani e, suyun içerisinde çabalasak Set olur. Yani onun önüne bir duygunun geçebileceğini çok düşünmüyorum. Ama bu duygunun dışında gerçeğe baktığım zaman da kanun diyor ki velayet ne anne için ne baba için. Velayet kanunda çocuklar için. Yaşlarına bakıyorum beş, üç, iki ve beş aylık çocuklar. Anne tarafından maddi ve manevi terk edilmiş mi? Baba çalışmak için gitmiş. O anlamda babanın evden ayrılışının çok mantıklı bir sebebi var. Ama annenin evden gidişinin sebebi hukuki değil, etik değil, ahlaki değil. O anlamda da orası çok boşlukta. Güvenmiyorum dediği noktada ben de açıkçası güvenemem. Kanun da e, mahkemede size bu anlamda güvenemez.